Minibüsteyim şimdi, öylesine diyeyim, Bismillah diyelim. Yani bilgi öyle güzeldir, hakikat güzeldir. Kime güzeldir? Alana güzeldir. Aldığını zannedene güzel değildir. Unutmamak lazım. Aldığını zanneden insan ne yapıyor? Sanıyor. Sanıyor ya, ona güzel gelmez. Ne zaman güzel gelir? Dokunmazsa ona hakikat.
Ama yani sırada iyi herhalde.
Yani demezse ona sen emmaresin, esvelisin, ona çok güzel gelir. Çünkü niye? Alanlar, aldığını zannedenler ve çalanlar, e, hasta olanlar. Rabbani kitaplar nasıl insanı deli yapıyorsa bazılarını veli yapıyor, bazılarını deli yapıyor.
Ha,
Bu böyledir, kayda böyledir, değişmez. E şimdi insan ibret gözüyle e, bakacak.
tamam.
Hem kendi nefsine hem piyasaya bakacak.
Tamam.
Doğruyu öyle anlayabilir. Ama rehberle yapacak, rehberle bakacak. E biz de bu yollara gökyüzünden süzülerek gelmedik. Hepsini yaşayarak geldik. Her kademesini oradan biliyoruz. Kendi açımızdan, kendi ulaştığımız nokta ile ilerleyeceğimiz nokta da çoktur. Sonu yok, ilmin sonu yok, öğrenmenin sonu yok ki. Değil mi? Bu işler böyledir yani. İnsan yaşayarak öğreniyor bazen. İnsan öyle öğreniyor, insan görüyor. E nitekim insanlara anlattığın zaman hepsi birlikte doğru diyorlar. E ben de zamanında doğru dedim. Sonra acabalara düşüyorlar. İşte fark nerede? Biz hamdolsun vaktinde o Sani Hazretleri'yle e, konuştuğumuz için e, ne oldu? İşte biz ilerledik. Acabalardan korunduk. Çünkü vesveselerin ilacı mürşitlerdir.
Haram geçiyor.
Evet.
Vesveselerin ilacı alimlerdir, salihlerdir.
Ama Pendik Köprüsü'nün çıkışına gideceksiniz.
Her alimde değil, o da belli, her alim de değil.
Çıkışında indireceğim.
Öğrendik onu. Onu öğrendik, her alim değil.
Çıkışında ineceksiniz. İlk giriş metro dediğim yerde değil.
O yüzden insan ne yapacağız? Uyanık olacağız. Çok dikkat edeceğiz. Yani yoksa öyle zanla, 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 ona kalıp oysa emmare kalıbı ne yapar? Zan, zanma. E bu kafada gelen hakikat bilgisi muhakkak değişir. Nerede değişiyor? Dışarıda değil. İçeri çeken adamda. Orada değişiyor. Bu şey gibidir. O, o eskiden çocukken kulaktan kulağa bir oyun vardı. sekiz dokuz kişi ilk baştan birisi bir şey söylerdi. En sonunda başka bir şey çıkardı. Aynen de öyle oluyor. Aynen de öyle oluyor. Basit bir kelime en sondaki adamda iş değişiyordu. Arada bozuluyordu. İşte insanoğlu e, alıcı olmayınca levvame sanar aldığını. Kaçamaz, kaçamaz. Halbuki ondan istenen mürşide teslim olmak. Vesile köprüye e, samimi olmak. İstenen bu ha. Ama dikkat edin, düşülen durum ne? İlla çözeceğim, illa anlayacağım. Nefsin kuvvetini görebiliyor musunuz? Bak istenen küçük bir şey, Kişinin nefsi öyle bir coşku, coşkulu ki yok bunları bırakıyor. İlla ben de çözeceğim, illa ben de almayacağım. Ondan sonra belli sene sonra <clears throat> kopuyor. Nasıl kopuyor? Ya uzaklaşıyor ya da işte dünyaya ya da işte başka türlü batıyor, uzaklaşıyor. İlahi muhabbet gidiyor. İlahi muhabbet farklıdır. Diğer muhabbetler ilahi muhabbet değildir. İlahi muhabbet çok farklıdır. İlla mürşide bağlantılı olması lazım. İlahi muhabbet mürşidin gönlüne girmedikçe olmaz. Ona ilahi muhabbet denmez. O belli bir zaman hidayetin getirdiği gazdır. Ondan sonra o gaz nefse tabi olunca iş bitiyor. Ondan sonraki nefsi beslemedir.
Evet, Pendik Köprüsü metro.
Nefsini beslemedir. Başka hiçbir şey değil. Ondan sonra on beş yirmi sene geçiyor. Aynı kafa. Aynı kafa. Şekil bilen aynı. Ne yaşlanıyor bedeni, onun tribine göre en fazla bu. En fazla bu. Zaten anlattık kardeşim.
Bak siz şurada ineceksiniz. Bak şurada merdivenler var, görüyor musun?
Zaten anlattık. Ne dedik? Aldanan.
Buradan aşağı inin, köprünün altından.
E aldanmakla mükellef zaten. Ama aldanana ne diyor? Aldandığını asla kabul etmez. Sorun orada. Aldanan ne diyormuş? Aldandığını kabul etmez. He, ama Allah Celle Celaluhu yardım eder sultan nimetiyle. Bu şekilde anlık aldanan şu şekilde anlık ne yapıyor? Hakikati kendine görüyor. Ne yapıyor alan adam diyor ki vay be benim durum bu diyor ya. Ben yıllardır da bir itikat üstüne gitmişim kendimce. Ama bu anlatılanlarla benim itikadım çok farklı. Çünkü niye? Nasihat itikattendir, kalptendir. Nasihat kalplere akar. Kalptedir, itikadidir. E şimdi itikad adamın bozuk ancak nasıl çıkıyor? Böyle çıkıyor. Zaten bu adam yüzünü dönmüş. Emmaredir ama levvameye dönmüş. Ve bu adam zaten görüyor ne diyor? Vay be ben şimdiye kadar bildiğim ve inandığım inanç harbiden düzgün değilmiş. Ah bak adam aydınlanma içinde ne yaptı? Kendini kınadı, inancını kınadı. İnancını ya. Aynı karakterdeki insanlar ne yapıyor? Adamı görüyorlar. Adam süper lan diyorlar. Adamla tanışıyorlar. Süper dedikleri adama yaklaşmıyorlar. Aynı insan, aynı kalıp. Niye? Niye acaba? E zaten anlat işte niyesini. Çünkü nefsi bir adım önde biliyor. Eğer ki diyor ben kovalarsam diyor, şu inancım yıkılacak. O zaman dindarlaşmaya başlarsam sıkıntı benim için. Akıl da nefsin esiri mi? Esiri değil mi? Ne oldu şimdi? Ona uymak zorunda, mükellef. Adam diyor ki ya çok görmek istiyorum, çok yaklaşmak istiyorum. Sonra kardeşime gel. İşte ama Sebebi bu. İşte ama senin aklın ve iraden bizi gördüğün zaman hakikati görenlerden ama bizden birazcık sırtını döndüğün zaman yüzünü delaleti satın alanlardansın ondan işte. Neden? Kendi inancın seni engelliyor. Sanki birisi tutmuş onu, e, tutmuş. Hayır, sen kendin yapmıyorsun kardeşim. Niye? Sana akıllı iradeyi anlattık. Cüz-i iradeden külli irade Allah Azze Celle Celle'yi anlattık. Nasıl kurtulacağını her şeyini anlattık. E sen muhabbetlenmezsen muhabbetli bağlı kimseye, sen nefsin, nefsine muhabbetlisin. Senin nefsin seni namazdan aldatıyor, zikirden aldatıyor. yirmi beş senelik, otuz senelik, on senelik sofisin tık yok. E, hakikatiyle geldi, tık yok. Hakikatinin önündesin hadi. Şov yap, yapamazsın. Tıkın yok. E demek ki bozukluk var. Ama işte ben sen avama göre ölçü almışsın kardeşim. Emmare nesfelin kime bakar? Veliye bakmaz, veliden kaçar, yanına gidip konuşamaz. Konuşamaz. Ne yapar? Avama bakar. Her gün avama bakar, çevresine bakar. Kendini pamuklarda, pamuklara sarar. Cennetlik dolaşır. Hoşuna gidiyor. Hoşuna, hakikat ehli geldiği zaman da kedi. Bunları yaşamamış gibi buna çıkartıyor. Buna çıkartıyor. Allah muhafaza etsin. Allah Azze Celle Celaluhu ne yapsın? Ne kadar güzel hatırlatıyor işte. Doğruyu da yanlış da gösteriyor. Ne yapsın? İnsan aklı ve iradesini nefsinden kendinden beri yapacak ya. Cüz-i iradem var. Ben artık külli iradeye Allah'a öyle tabiyim. Direkt Allah'a tabi değilim. Direkt yok, direkt yok. Direkt bitti, hayaller bitti, zanlar bitti, direkt yok ya. Delilim var mı? Yok. Tamam, bitti gitti. Allah'a emanet ederiz elhamdülillah Rabbil Alemin ama direkt yani böyle şeye girmeyin artık. İlimsiz olmaz kardeşim. El alimu celle celalsiz olmaz. doksan dokuz bir şerifini bütün bütünleyen adamı Allah Allah Celle Celle bir oluyor. doksan dokuz sıfatını müşahede edeceksin, yaşayacaksın mübarek. Hiçbiri yok ya. Hiçbirinin karşılığı yok. Ezberlediğiniz üç beş tane var, o da kendi kendinize yorum yapıyorsunuz. Başka bir şey yoktur ha. Çok uyanık olun ha.